Aigrain artık son düzlüğe girdi. Yapmış olduğu bugünkü paylaşımlarında resmen piyasanın altından girip üstünden çıkacağını söylüyor. LBank borsasında listeleme yaptıktan sonra anlık olarak, yani gün içerisinde on beş dolara ulaşacağını burada belirtiyor. Peki neden on beş dolar? Diyorum ya, yapay zeka gücü var elinde. Son on gün biraz yukarıya çıktığımız zaman LBank borsasında sıfır nokta doksan beş sentten listeleme yapacak. Şurada ise ön satışın sıfır nokta sıfır on yedi sent olduğunu vurgulamışlar. Genellikle listeleme sonrasında bir kripto para yeni borsada işleme açıldığı zaman en basit örnek verecek olursak iki dolara üç dolara kadar yükseliyor. Bazıları on dolara kadar yükseliyor. Bazıları sekiz dolar oluyor. Bazıları yetmiş dolar oluyor. Aigrain de bunlardan sadece bir tanesi. Uzun lafın kısası, Aigrain LBank borsasında yapay zeka listeleme yaptıktan sonra hype etkisiyle beraber, yapay zekanın desteğiyle beraber, yükseliş trendinin senaryosuyla beraber Aigrain'in çok ciddi rakamlara çıkacağını iddialı bir şekilde şiddetle söylüyorum. Tabi bu piyasaya beş dolarlık, on dolarlık, elli dolarlık, yüz dolarlık yatırım yapmakla olmaz. Zenginlikten bahsedenler on dolarlık aldığını söylüyor. Hayır, zengin olmak istiyorsanız bu piyasada yüklü girmeniz gerekiyor. Ufak rakamlardan girmiş olduğunuz kripto paralar size her zaman harçlık getirir. Tabi sonuçta herkes bütçesine göre alıyor. Buna bir şey diyemeyiz. Aigrain'in ön satışına katılmak isteyen video açıklamalar kısmında ön satış linki var. Bir Ethereum'a iki yüz yetmiş bin tane veriyor. En az sıfır nokta sıfır sıfır beş Ethereum'luk alınabiliyor. En fazla yirmi Ethereum'luk alınabiliyor. Listeleme fiyatını burada da belirtmişler. sıfır nokta doksan beş sent. En basit alım yöntemi. Bunu cep telefonunuzdan da kopyalayabilirsiniz. Metamask cüzdanımızın Ethereum Mainnet ağına geçiş yapıyoruz. Şuradan gönder butonuna bastım. Kopyalamış olduğum adresi buraya yapıştırdım. Mesela listeleme sonrasında yüklü miktarda kazanmak istiyorsam yüklü girmem lazım. beş Ethereum olabilir, on Ethereum olabilir veya bir Ethereum. Devam et butonuna bastığınız zaman Aigrain'leriniz cüzdanınıza gelecek. Bu şekilde Aigrain'i burada görmeniz için sol tarafta kontrat adresi butonunu görüyor musun? Buraya basıyoruz. Sol üst taraftaki adresi kopyalıyoruz. Bu tokeni içe aktarma adresi. Tekrar MetaMask'a geldik. Burada üç noktaya basıyoruz. Bazı cüzdanlarda burada üç nokta olarak görünmez de hani buralarda böyle buton olarak görünür. Buradaki üç noktaya basıyoruz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Bir A seç. Ethereum Mainnet. Sözleşme adresini buraya yapıştırdık. Sonraki butonlara bastığınız zaman sizin tokenleriniz buraya gelecek. Aigrain'in bu tarihi fırsatını da kaçırırsanız bu fırsattan mahrum kalmış olursunuz. Benden söylemesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.